Arkadaşlar bakın şimdi bizim köpük makinalarımıza.
İki tane pili taktık mı?
İki tane köpük makinası, biri Demir'in, bir tanesi de Fatih Selim'in.
Dört. Dört tane pil lazım.
Ama Demir'in köpük makinasını Yavuz Emre hemen aldı. Demir burada şimdi ona izin verdi, o yüzden bakabiliyor.
Bak bak.
Yoksa biraz sonra elinden alacağız zaten. Bakın ne kadar güzel bir köpük makinası bu böyle. Böyle bak şunun içine batırıyoruz. Bak şunun içinde köpük var. Sonra şunun içerisine köpükten biraz koyuyoruz. Sonra böyle bastırıyoruz. Ve bu düğmeye bastığımızda baloncuklar çıkıyor. Pili var mı içinde Fatih Selim?
Hayır.
Şu an pili yok mu? Sizin için bunu deneyeceğiz az sonra. Bir de bu meğersem bozukmuş çocuklar. Bakın.
Herhalde içinde şeyleri var.
Evet ama şurada bakın tekerleğinin bir tanesi şurada. Dönen bir tekerlek var. Bakın görebiliyor musunuz?
Hayır.
Burada tekerlek var. Diğerlerinde tekerlek yok.
Vermek istemiyor.
Bunu aldığımız yere geri götürmeliyiz.
Herhalde içindeki pakette.
Sağlamını almalıyız. Paketinin şunun içinde olacağını da düşündük ama belki de o zaman şu niye burada?
Hayır bunu.
Aa böyle de çıkıyormuş.
O yüzden. Aa, çıkıyor muymuş parçası? Peki pil bulalım da hadi çalıştıralım makinalarımızı.
Aa buldum. Dedemden alalım.
Aa, dedende pil var mı? Şu çekmecede pil var, koş.
Nasıl orada?
İyice bak. Yavuz Emre sen alma. Oluyor mu anneciğim? Getir bakalım. Bir tane daha pil lazım ama Demir'inkine de lazım. Ha?
Bunun bir büyük boyu herhalde.
Bir büyük boy mu lazım? Aç bakalım yerini Fatih Selim, göster bakalım nasılmış.
Herhalde bak.
Şurası galiba değil mi? Şöyle açıyoruz.
Bakalım dur.
Bakalım bakalım bakalım, büyük pil miymiş? Kalem pil miymiş?
Evet.
Oldu mu?
Olmadı.
Olmadı. Bu piller ona göre değilmiş.
Çok küçük. Bir büyük boyu bunun.
Bir büyük boy pil lazım bunlara. Hay Allah. Şimdi bunları çalıştırmak için pile ihtiyacımız var.
Dedemden alalım.
Biz o işi halledelim gelelim.
Aa ben alıp geliyorum.
Köpüklerimiz burada. Bakın çocuklar, bunun içi köpük dolu. Tamam mı? Bu da köpük makinamızın köpüklerini koyacağımız kabımız.
Tabii.
Tamam, tabak. Şuradan da sonra bak, aa, pervanesi de var.
Yazın serinletmek için.
Serinletmek için bile kullanılır. Harika.
Evet biliyorum.
Klima görevi yapıyor değil mi? Çok güzel.
Evet. Şöyle.
Yavuz Emre lütfen sen elleme, tamam mı aşkım? Senin değil.
Birisi beni mi çağırdı?
Pil lazım bize. Çok acil pile ihtiyacımız var.
Aa, nasıl pil?
Baksana kalem pil olmadı, biz buna taktık.
Kalem pil.
Olmadı maalesef. Yapamadık biz.
Onun bir büyüğü.
Bize büyük pil lazım.
Yo, kalem pil.
Ama olmuyor.
Hayır.
Ver.
Bak piller burada. Nerede?
Bakayım piller nerede? Verin pilleri.
Demir'in daha önce varmış böyle bir tane oyuncağı.
Hani kalem pilleri alabilir miyim?
Kalem pilleri Fatih Selim çekmeceden çıkart anneciğim.
Bunların bir büyük boyu.
Evet.
Ama kumanda pili, kalem pil değil ki onlar.
Kalem pil değilmiş Fatih Selim. Sen yanlış pil almışsın. Kalem pil var mı?
Evet bunlar.
Aa, bulduk bulduk, yaşasın.
Buldum.
Oley, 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 oley.
Şunlar evet.
Tamam, süper. Şimdi bu iş çözülecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pil işimizi de hallediyoruz hemen.
Siz kumanda pil takıyor musunuz çocuklar?
Kumanda piliyle olacak şey mi canım? Küçük minicik pilleri takmışız. Biz de hiç bu işlerden anlamıyormuşuz meğersem. Değil mi?
Fatih Selim.
Çalıştı mı? Bozuk olmasın lütfen.
Çalışmadı.
Bozuk olmasın.
Niye çalışmıyor?
Olamaz. Sakın bozuk olmasın.
Ya.
Ah, ah, yaşasın. Tamam. Tamam oldu.
Evet.
Şimdi köpüklerimizi koyalım mı? Hadi. Köpük makinesinin içerisine. Hadi tabağın içine köpük dökün bakalım. Hadi Fatih Selim.
Demir dök birazcık köpük.
Hey o benim de.
Şuraya döküyor. Ha?
Fark etmez babacığım.
Fark eder mi? İkisi de aynı. Çok dökmeyin.
Ver kapağını ver bakayım.
Yerlere dökülmesin. Sen de dök Fatih Selim hadi. Dök anneciğim.
Bir dakika.
Dök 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 dök. Aferin. Fatih Selim'inki de hazır.
Ben yapacağım.
Şimdi deniyoruz çocuklar. Deniyoruz. Bakın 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 bakın.
Bak. Bak annesi.
Bakın. Wow, şuraya bakın. Ne kadar çok.
Evimiz içi balon oldu.
Baloncuklara bakın. Süper.
Al Fatih Selim sen yap.
İnanamıyorum. Fatih Selim hadi. Köpük partisi.
Ya Yavuz Emre ne oluyor?
Yaşasın. Çok güzel. Wow, şuraya bakın.
Her taraf köpük köpük.
Her yer köpük oldu. Çünkü iki tane birden köpük makinamız var bizim arkadaşlar. Hadi sık bakalım. Sık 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 sık. İkiniz aynı anda. Hadi. İkiniz aynı anda. Fatih Selim'le Demir aynı anda sıkıyor.
Bas.
Oo, süper süper süper. Çocuklar mükemmelmiş. Bir tane de ben deneyebilir miyim? Çok güzel. Bakın arkadaşlar.
Düğmeye basıyorsunuz.
Düğmeye mi basacağım?
Bas düğmeye.
Evet.
Bak şimdi şöyle şuraya batırayım. Evet. Sonra da bakın. Ta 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 ta. Ah, olamaz.
Köpüğü azalmış.
Köpük mü? Ondan mı?
Bas, bas hemen.
Oo, işte başardım. Başardım.
O da yapmak istiyor.
Sen al, sen de yap annem. Sen de yap. Çok güzel köpükler annem. Bas düğmesine.
Hadi bas babacığım.
Bir tane.
Serinleteceğim kendimi.
Serin. <laughs> Şu an serinletiyor Fatih Selim kendini. Hadi bir tane daha yapın bakalım. Hadi ikiniz aynı anda. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Demir'le Fatih Selim'in köpükleri yarışıyor.
Balonlar uçuyor babacığım.
İkisinden de çok güzel köpükler çıkıyor. Harika köpüklerimiz var çocuklar. Gördüğünüz gibi.
Yavuz Emre de ne olduğunu şaşırdı şu anda.
<laughs> Yavuz Emre şaşırdı. Ben de oynayayım diye hemen koşturmaya başladı peşlerinden. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyuncakmış. Bununla çok keyifli vakit geçirecekler.
Babacığım ne oluyor? Abiler ne yapıyor?
Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay. Görüşmek üzere.
Bay bay, görüşmek üzere. Çocuklar unuttu tabii ki.
<laughs> Çocuklar daldılar çoktan oyuncaklara.
Oyuna daldılar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.